Sevgili ikizlerin bu yılki yani 2024 yılı mottosu yeniden başla. Peki neden yeniden başla diyeceğiz 2024 yılında sevgili ikizlere? Belki de sevgili ikizler burçları için bu sene milat dedikleri bir yıl olacak. Finansal konumlarla ilgili güney ay düğümünüz de 4. evden geçerken taşınmaz mallarınız da gündemde olacağı için dikkatli olmak çok daha iyi olacaktır. Hakikaten sizler için bir boğa kadar şanslı bir yıl. O yüzden şimdi hikaye yeniden başlıyor. Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 2024 yılı burç yorumlarınızla karşınızdayım. Tabii ki her burcumuzu ayrı değerlendirip ayrı videoda yayınlıyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bugün İkizler Burcu'ndan bahsedeceğiz. Sevgili ikizlerin bu yılki yani 2024 yılı mottosu yeniden başla. Peki neden yeniden başla diyeceğiz 2024 yılında sevgili ikizlere? Çünkü bazı defterleri kapatmadan evvel eksik bıraktıkları bir takım gündemler oldu. Bu sayfaları yeniden okuyarak, kapatmanız gereken defterleri kapatarak artık bu yeni yıla merhaba demeniz gerekiyor. Belki de sevgili ikizler burçları için bu sene milat dedikleri bir yıl olacak. Neden? Çünkü çok uzun zamandır kurdukları hayaller, projeler, hedefler, idealler konusunda 2023 yılında çok mücadele verdiler. 2023 yılı arkadaşlık, sosyal çevre ve aynı zamanda aile problemleriyle de geçen bir sene oldu. Belki de sınandığınız bir seneydi diyebiliriz. Gerçi 12 burcun 12'si de 2023 yılında gerçekten çok fazla sınandı. Fakat siz oldukça fazla köklü sınavlardan geçtiniz. Bir takım konularda kendinize reform yaratmanız gereken süreçlere doğru girdiniz. Ama unutmayalım ki sizler çok mücadeleci, çok hırslı, tuttuğunu koparan bir burç grubusunuz ve kolay kolay yıkılabilecek bir burç grubu değilsiniz. Emekleriniz ve çalışmalarınız neticesinde 2024 yılında bunların yavaş yavaş meyvelerini toplamaya başlayacaksınız. Burada dikkat etmemiz gereken noktalar ise güçlü görünmeye çalışıyorken birçok şeyi içimize atmak bizlerde olumsuz süreçler yaratabilir. Nedir bunlar? Hastalık olarak çıkabilir, psikolojik durumlar olarak çıkabilir. Çünkü sizler daima bir ikizler burcu olarak sosyal olmayı, aktif olmayı, konuşmayı ve iletişim kurarak bilgiyi aktarmayı çok seven bir burç grubusunuz. 2023 yılında çok fazla ittiğiniz bir takım gündemler oldu. Belki burun kıvırdığınız projeler, belki burun kıvırdığınız bir takım gündemler oldu. Belki 2024 yılında bunları tekrar gözden geçirmeli, tekrar değerlendirmeli, tekrar size nasıl bir fayda sağlayacak bakmalısınız diye düşünüyorum.
Çünkü unutmayalım ki mottomuz yeniden başlaydı ve yeniden başlamaya ihtiyacımız var. Elbette ki her burç kendi doğasında ayrı ayrı zorlanmalar elbette ki yaşayacak. Yani 2024 yılı güllük gülistanlık olacak diyemeyiz. 2 Mayıs itibariyle, 2 Mayıs 12 Ekim itibariyle Kova burcuna geçiş başlıyor Plüto'da. Her burcu da kendi içerisinde büyük ve köklü değişimlere sürükleyecek. Sevgili ikizler de bu dönemde farklı kültürler tanımak, farklı noktalara yerleşmek, farklı bir rota çizmek için destekler alıyorlar. Belki hayata daha geniş bir açıdan bakmanız gereken bir yılı karşılıyorsunuz. İlerleyen dönemlerdeki 2024'te Mayıs'tan sonraki finansal harcamalarınıza biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Fakat şans sizinle, unutmayalım ki. Çünkü 6 Haziran'da 16 derecede kendi burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek ve bu yeni ay sizin ikinci eviniz yani finans evinizde gerçekleşecek ve haliyle size finansal destekleri sunmaya devam edecek. Eğer gerçekten bu yılki finansal dengeleri rayında götürebilirseniz gerçekten 2024 yılı finansal olarak sizi çok fazla sıkmayacak gibi görünüyor. Fakat siz biraz hareketli bir burç grubu olduğunuz için ve yeniliklere çok açık bir burç grubu olduğunuz için bazen çok dürtüsel ve aktif bir şekilde davranabiliyorsunuz bir koç gibi ve bu hata yapmanıza sebebiyet verebiliyor. O yüzden finansal konumlarla ilgili Güney Ay düğümünüz de 4. evden geçerken taşınmaz mallarınız da gündemde olacağı için dikkatli olmak çok daha iyi olacaktır. Geçmişte bir takım çözülemeyen durumlar özellikle bu yeni ay ile beraber karşınıza gelecek olabilir. Elbette ki bir yeni ay dolunay değil fakat sizin önünüze gelmesi ve bunları artık kapatmanız gerektiğini de sizlere sunuyor olacak. Jüpiter'in ikizler geçişiyle beraber elbette ki çok şanslısınız. Çünkü boğalar da bu noktada çok şanslıydı ve artık 2024 yılında bunların meyvelerini toplayacaklar. Ve özellikle Mars ve Jüpiter'in burcunuzda harekete geçmesiyle beraber sizler sıfır riskle kazançlı çıkacağınız bir takım gündemleri yakalayacaksınız diyebiliriz. Süreç itibariyle burada dikkat etmemiz gereken noktalar sağlığımız olacak. Çok fazla koşturmaca yaparken, çok fazla telaş içinde olurken, kontrollü çalışmaya, kontrollü davranmaya çalışırken kendimizi çok fazla sıkabilir ve hastalığımızla ilgili ya da sağlık alanımızla ilgili, bağışıklık sistemimizle ilgili bir takım durumlar karşımıza gelebilir. Bu sene sizin için biraz daha imzaların çok yoğun olduğu bir dönem ve aynı zamanda eğer aramızda evli ikizler varsa bu sene 2024 yılında 23'ten gelen problemleri kapatmak adına belki ayrılıklar ve vedalar olabilir. Krizli bir dava süreci de karşınıza gelebilir.
Zaten bir ikizler olarak siz gidene çok fazla <laughs> üzülmezsiniz. Çünkü yeni yeni hayaller kurmak, yeni gündemler yaratmak sizler için çok daha keyifli geliyor. Tabii ki her ikizler burcu için bu durum geçerli olmayabiliyor. Aralık ayına doğru giderken özellikle dolunay gerçekleşecek ve bu dolunay size biraz daha denge kurmanız konusunda destekler verecek. Çünkü 2024 yılını kapatırken özellikle hatta şöyle diyelim, 2023 yılına girdiğimizde Ocak, Nisan ve Ekim ayları ve Aralık ayı sizin için aslında önemli zamanlar. Çünkü evli ikizlerimiz varsa evlilikleriyle ilgili bir takım gündemler, çocukları olan ikizlerin de çocuklarıyla ilgili bir takım gündemler olacak. Fakat çocuklarla ilgili gündemler olumsuz gündemler olarak görünmüyor. Belki aile bağlarınızı güçlendirmek veya size zarar veren bir evlilikse vedalaşmak için iyi zamanlar olabilir sizler için. Tabii ki sizler ne yaşadığınızı kendi içinizde çok daha iyi biliyorsunuz. Bu süreçlerde 2024 yılı da iletişim açısından biraz sizi zorlayacak gibi görünüyor. Çünkü 2023 yılındaki o dolmuşluk enerjisiyle 2024 yılında kendi tarafınıza dönmek ve kendi hayallerinize doğru giderken biraz daha kırıcı, biraz daha sert tutumlarınız olabilir. Bu dönemde özellikle 2024 yılında tetiklenecek açılara baktığımızda alerjik konular biraz tetikleniyor. Yani bu da demek oluyor ki sağlığınızla ilgili bir takım gündemler beraberinde getirebilir. Beslenmenize, sağlık alanınıza dikkat etmeniz gerekir. Bu süreçte sizlere naçizane tavsiyem bu seneyi sağlıklı beslenmek, spor yapmak için değerlendirebilirsiniz. Burayı düzeltiyorum. Çünkü 31 Aralık tarihlerine gittiğimizde 9 derecede Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Ve bu dolunay aslında kara ay dediğimiz astrolojide bir etkiyle gerçekleşecek. Çünkü burada ifade etmekle ilgili bir takım sorunlar yaşıyor olacaksınız. Bu kadınlarla ilgili olabilir, aileniz içindeki kadınlar olabilir, sosyal çevrenizdeki hiç beklemediğiniz insanlardan düşmanlık görme gibi durumlarınız olabilir. Çünkü bir ikizler burcu kolay kolay herkese güvenmez. Herkesle her şeyi konuşur ama herkese güvenmez, herkese sırrını açmaz. Belki bu zamanlarda yaptığınız bir hata sizin başınıza böyle hiç beklemediğiniz olaylar getirebilir. O yüzden 2024 yılında kendi hanenizi, kendi doğanızı, kendi bilinç yapınızı, kendi dünyanızı zenginleştirin. Ama bu zenginleştirmeyi yaparken kendiniz dışında sırdaşınız olmasın. Aslında burada hani derler ya, iki kişinin bildiği sır değildir. Aslında öyle bir duruma gidiyor. Çünkü sorunları biraz daha bekleyerek çözmeyi öğrenmeniz gerekiyor 2024 yılında. Genel olarak toparlayacak olursak özellikle çocukları olan ikizlerle ilgili çok mutlu edici, onları sevindirici haberlerin olacağı bir 2024 olacak. Jüpiter'in ikizlere geçişiyle beraber yakalamaya çalıştığınız o fırsatlar, belki kaçırdığınız o fırsatlar, Belki de çok uzun zamandır kafanız sıkıldığınız noktalarda, sıkıştığınız noktalardaki artık her şeyin daha rahatlıkla, daha önünüzde güzel bir şekilde oynamış bir pozisyonda geldiğini göreceksiniz. Süreçlerde sadece sizlere 2024 yılındaki tavsiyem şu olurdu. Gerçekten şanssız bir burç grubu değilsiniz 2024'te. Biraz zihninizi dinlendirmek, ruhunuzu dinlendirmek, kendinizi dinlendirmek çok önemli. Çünkü kendinizi dinlendirmediğiniz zaman hata yapabiliyorsunuz. Burada da bir denge kuramıyorsunuz. Bu genel açıda gelir gider dengesi de olabilir, duygu alışveriş dengesi de olabilir. Dengede kalamadığınız için bir takım blokajlar yaşıyorsunuz ve bu blokajlar yarın bir gün size öfke, sinir veya bir kriz olarak dönüyor. Bu yüzden de inatlaşmak sizin için bu sene iyi bir çözüm değil. Bu seneki en iyi çözüm Jüpiter'in de vereceği şanslarla beraber, kendi burcunuzdaki yeni aylarla beraber ve bu ikinci ev, finans evinizde gerçekleşecek durumlarla beraber finansal olarak mutlu olmaya başladığınızda ve projeler gerçekleşmeye başladığında daha keyifli, daha neşeli, daha heyecanlı bir İkizler Burcu karşımızda olacak. Unutmayalım, sizler Zodyak'ın öğreticilerindensiniz. Bilgiyi aktarmak için veya o bilgiyi sentezlemek için çok uğraşan bir burç grubusunuz. İyi ki varsınız. Bu süreç 2024 yılında eğer üniversite öğrencisiyseniz mezun olacağınız, belki o alttan kalan derslerinizi çok kolaylıkla vereceğiniz de bir sene olacak. Özellikle bu şanslı dönemleriniz evet 2024 yılında ama 2025 yılı hakikaten sizler için bir boğa kadar şanslı bir yıl. O yüzden şimdi hikaye yeniden başlıyor. Sana 2024 yılı şans, güzellik, mutluluk ve sağlık getirsin sevgili ikizler. Videomuzu dinlediyseniz aşağı yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.